Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu akşam, şu kışın akşamında tatlı bir soğukta çekmeye karar verdim. O zaman kesemizden hangi kitap çıkacak? Başlayalım. Bakalım. Açalım. Şöyle açayım. Günün kitabı Gökkuşağı Yazı. Kitabımın ön kapağı bu şekilde. Arka kapağı ise bu şekilde. Bunu da göstermiş olayım. O zaman kitabımızın bilgilerine geçelim. <clears throat> Kitabımızın adı Gökkuşağı Yazı. Yazar Sevim Ak. Yayın Gün Işığı Kitaplığı. Sayfa sayısı 228. Basım alt. Bu şekilde. O zaman ne yapalım? Kitap yazar hakkında kısa bilgimize geçelim. Hatırlarsanız bir önceki videom demeyeyim, tanıtım videomda size yazar olarak Sevim Ak ve Beyçak'ı önermiştim. Bu kitap da Sevim Ak'tan geliyor ve ben gerçekten çok seviyorum bu kitaplarımızı, yazarlarımızın kitaplarını. O zaman ne yapalım? Sevim Ak ile ilgili kısa bilgiyi okumaya başlayayım ben. Samsun'da doğdu. 1976 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliğinden mezun oldu. 1977-1980 yılları arasındaki biyokimya uzmanlık eğitiminden ardından 25 yıl Heybeliada Sanatoryumunda ve özel kliniklerde çalıştı. Yazma tutkusu öğrencilik yıllarında artan Sevim Ak'ın ilk öyküsü 1985 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nin Pazar ekinde yayımlandı. İlk çocuk kitabı Uçurtma Bulum Şirin'di 1987. Aynı yıl Akademi Kitabevi Çocuk Edebiyatı Öykü Ödülünü kazandı. TRT için çocuk programı senaryoları, öyküler yazdı. Devam ediyoruz. Sevim Ak'ın 35'ten fazla çocuk kitabı bulunmakta. Bu kitapların bazıları Almanca ve Arapçanın yanı sıra Kore ve Hollanda gibi çeşitli ülkelerin dillerine de çevrildi. Roman ve öykülerde esprili, sıcak bir dil kullanan Sevim Ak İstanbul'da yaşamakta. Bu arada hemen Sevim Ak'ın ve Beyçak'ın bende daha çok kitaplarını göreceksiniz. Çünkü her biri çok güzel şeylerdi. Ve bu kitaba da cinsiyet bakımından ayırırsak daha çok belki kızların hoşuna gidebilir. Tabii ki erkekler de okuyabilir. Ama ana karakterimiz bu sefer kız. Ben yine şöyle bir... Bu arada bir yeri yine atlamışım arkadaşlar. Hemen bölümlerimizin kaç tane bölümden oluştuğunu söyleyeyim. İçerisinde 37 tane bölüm bulunmakta kitabımızın. O yüzden bölüm adlarını sizlere söylemeyeceğim. Yine kitabımız dediğim gibi 37 tane bölümden oluşmakta ve ben çok güzel bir bölüm seçtim. Akşamımıza da çok uygun. Hemen sayfaya bulayım.
Evet. Bu arada şunu da hemen değinelim. Sevim Akın ve Beyçak'ın çoğu kitaplarında şu şekilde kitaba özel ayraçlarda çıkıyor. Bunlar kağıttan. O zaman hemen başlayalım. Bölümümüzün adı Dolunay Altında Soru Zinciri. Şimdi kitapta iki tane bir isim duyacaksınız. Göksu. Karakterimizin ismi de Melisa. Bunu da vereyim. Göksu Melisa'nın kardeşi. Otizmli kardeşi arkadaşlar. Bunu da bilgisini verdikten sonra okuyabilirim rahatlıkla bence. Başlayalım hadi bakalım. Dolunaylı geceler evde tehlike çanları çalar. Göksu gümüşsü ışıkta balkonda dans etmeye doyamaz. Balkon duvarına çıkmaktan bile sakınmaz. Annemin bu korkutucu sahnelerden haberi yok. O ikimizin aynı dakikalarda balkonlarda bulunmasını uzay merakımıza yoruyor. Hatta geçen ayki dolunay gecesinde uyku tulumlarımızı balkona bıraktı. Bu kitap kızın dilinden yazılmış. Kız günlük gibi bir kitap. Kız kendi hayatını anlatmış. Devam ediyoruz. Yine dolunay, yine uykusuz, heyecan dumanı tüten bir gece. Göksu göz hapsimde. Kızın umrunda sanki. Beni görmüyor bile. Bir içeri, bir dışarı uçuşup duruyor. Tuvalini kurdu. Kalınınca bir sürü fırça getirdi. Boyaları da sıralamaya başladı. Guvaş, yağlı, pastel, sulu boya. İkisini getirse birini unutuyor. Tekrar almaya gidiyor. Döke saça taşıdı malzemeleri. Temizlik perisi kuklasını nereden aldığı, ne zaman eline geçti anlamadım. Kendi dünyasını kilitlenmiş artık. Sorulmaz bir şey. Devam edelim hemen. Ben elime eğlenceli bir kitap aldım. Sayfasına okuma ışığı taktım. Bir gözüm Göksu'da, ötesi kitapta. Kitabı geçen hafta zaten okuduğum için iki işi birden becerebiliyorum. Dolunay ışığının çözemediğim bir gizemi var. Sarı turuncu renklisi de, gümüş renklisi de içimdeki kamaşmayı çoğaltıyor. Biri bana sarılmış da birlikte ayın lekeli yüzüne bakıp hayaller kuruyoruz sanki. Burada artık kendine sorular sormaya başlıyor. Ayın ışığının, dolunay, ay ışığının altında aklına gelen soruları sormaya başlıyor. Çok fazla soru soruyor burada kendine. Ben o yüzden hepsini size okumayacağım. Sadece aralarından seçtiğim güzellerini okuyorum. İlk sorusu kendine sorduğu bir soru. Beni kardeşimin sorumluluğunu üstlenmeye kim görevlendirdi? Kardeşi otizmli olduğu için bu soruyu kendine soruyor. Ben mecbur muyum kardeşime bakmaya? Demek ki annesi babası ona bir seçenek bırakmamış, mecburen bakmak zorunda kalmış kız. Peki bana yüklenen görevlerden arınsam nasıl bir yaşam sürerdim acaba? Birkaç tane de burada soru soruyor kendine şimdi. Nelerden hoşlanırdım? Kimlere arkadaş seçerdim? Hobi edinir miydim? Gibi sorular soruyor. Ama aklına tek bir şey bile gelmiyor. Soruları cevap bulamıyor.
O zaman dediğim gibi bu şekilde soruları var. Hiçbir sorunun cevabını dediğim gibi bulamıyor. Çünkü gerçekten demek ki yeteneklerini daha hiçbir şey keşfedememiş. Bu yüzden de soruları da cevaplandırmakta biraz zorlanıyor. Göksu ani bir hareketle tuvalini bana doğru çevirdi. Aman o ne? Korkudan baş parmağımla damağımı ittirdim. Aa, yo, içimde bir şeyler kamaşıyor. Çek al yırt resmi diyor bir sinsi bir ses. Kıskançlık belirtisi mi acaba? Aa, hayır, kıskançlığı kendime yakıştırmam diyor. Ve demek yeteneği aslında demek ki yani öyle resimler çizmeyi hiç denememiş, yeteneklerini keşfedememiş. Bunu da buradan anlayabiliyorsunuz. Yatma zamanım geldiğini Göksu'nun salonda uykulu heykelini görünce anladım. Bu geceyi olaysız atlattım. İçimde tatlı bir sevinç var. Ağırlaşan göz kapaklarımı açmamaya çalışarak yatağıma doğru kaydım. Şu an belki kitaptan pek bir şey anlamadınız. Bunu da size şey yapayım. İlerleyen bölümlerinde hiç aklınıza gelmeyecek olaylar yaşanıyor. Ve bu kitabı gündüz pek okunmaz belki arkadaşlar. Çünkü sonu meraklandırıyor. Hani ben bu kitapta önce olayın sonrasında ne olacağını görmeden önce okursunuz. Bir olay olduğunda devamını okumazsınız olayın sonunu. Kitabı kapatırsınız, tatlı bir rüyaya dalarsınız. Rüyanızla yatarken zaten onu düşünebilirsiniz. Ben öyle yapmayı çok seviyorum kitaplar. Acaba ne olacak, şey olacak. Ertesi akşam da şey oluyor. Bu birazcık o yüzden dediğim gibi akşam kitabı. İlerleyen bölümde dediğim gibi hiç beklenmedik olaylar yaşanıyor. Ben bu olayların her birini çok severek okudum. Okumanızı tavsiye ediyorum. O zaman benden şimdilik bu kadar. Ben bu güzel ay ışığının altında, güzel bu tatlı soğukluklu olan akşamın altında kitap okumaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Kitapla kalın. Hoşça kalın.